Evet, otuz dakika başladı. Şu anda karşımızda avukat Murat Akkoç var. Murat Bey merhaba.
Merhaba Erkan Bey.
Bugün çok ilginç bir haber e, medyaya düştü. Haberin başlığı şuydu: Cumhurbaşkanlığında Ayasofya için iptal başvurusu. E, Cumhurbaşkanlığı Ayasofya'nın ibadete açılması ile ilgili Danıştay'ın kararını temyiz etmek için itiraz etti haberi düştü. Çok ilginç bir haberdi. Tabi bu beraberinde Erdoğan ne yapmak istiyor sorusunu beraberinde getirdi. Bunu konuşacağız, bunu tartışacağız ama önce şunu sorayım. Bu, bu haberi Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı yalanladı. Yok öyle bir şey dedi. Bu konuyla ilgili sizin elinizde bilgi var mı? Oradan başlayalım.
Ee, ben de bu haberi okudum. O haber içerisinde dikkat ederseniz bir uyap kaydı var. Ee, bu uyap kaydında e, Cumhurbaşkanlığı'nın itirazı e, görülüyor. O yüzden Cumhurbaşkanlığı'nın ve benim de e, meslektaşlarımla yaptığım görüşmelerimde e, Cumhurbaşkanlığı'nın bu e, Ayasofya'nın ibadete açılması kararını temyiz ettiği net bir şekilde öğrendim.
Evet.
E, her ne kadar yalanlasalar da Cumhurbaşkanlığı bu Ayasofya'nın e, ibadete açılması kararını e, temyiz ettiği e, net bir şekilde uyap kayıtlarında takip.
Bir gerçek bir bilgi bu. Tamam, onun üzerinden o zaman devam edelim.
Evet.
Bu gerçek bir bilgi, gerçek bir haber. Şimdi konuyu bir hatırlarsak Danıştay onuncu Dairesi on Temmuz'da Ayasofya'nın ibadete açılmasıyla alakalı karar vermişti. Bu karar da yirmi dört Kasım bin dokuz yüz otuz dört tarihli Bakanlar Kurulu kararının iptaliydi. Ve Ayasofya'yı ibadete açtı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan imzaladı ve yirmi dört Temmuz günü ilk cuma namazı kılındı Ayasofya'da. Şimdi ise Cumhurbaşkanlığı bunu, buna itiraz ediyor Danıştay'a. Buradaki hesap ne sizce?
Burada Cumhurbaşkanlığı e, aslında bir hile yapıyor. E, ve buradaki amaç e, o Danıştay onuncu Dairesindeki kararın iptali yönünde değil. Kendilerinin zaten e, direkt atadığı e, hakimlerden oluşan bir e, e, daire ve burada e, itiraz ederek esasında Danıştay onuncu Dairesi ilk derece mahkemesi olarak bakar. E, bakıyor bu da şeye, e, dosyaya. E, neden ilk derece mahkemesi olarak bakıyor? Çünkü Bakanlar Kurulu kararları ancak e, yetkili e, daire Danıştay onuncu Dairesi. onuncu Dairesi kararı nihayetinde bir ilk derece mahkemesi kararı ve bu karar e, temyiz edilerek e, Danıştay İdari Davalar e, Kurulu'na, e, Daireler Kurulu'na geldiği zaman burada diğer daireleri de artık e, bağlayacak bir e, üst mahkeme kararı hedefliyorlar ve bunu bu şekilde üst mahkeme kararıyla kesinleştirerek e, itiraza kabil bir karar olmaktan çıkartıp kesinleştirmek istiyorlar. Birinci hedefleri bu. Yoksa Cumhurbaşkanlığı e, bu kararı temyiz ederek bozulmasını istemiyor. Bozulmayacağını da çok iyi biliyor zaten. Birinci hedefleri bu.
Birinci hedef derken arkada ikinci, üçüncü hedefler de mi var?
Evet, bu bir siyasi bir karar ve bu e, yükü esasında e, Danıştay'ın üzerine atıyor, yargının üzerine atıyor. Almış olduğu bu siyasi sonuçlarından, e, Ayasofya'nın açılmasının siyasi sonuçlarından yararlanmak istiyor ama e, sorumluluğu da yargıya vermek istiyor, Danıştay'a vermek istiyor. Ve burada hem Avrupa Birliği'ni hem yurt dışındaki e, Ayasofya ile ilgili e, sorumluluğu, açılma sorumluluğunu yargıya vermek istiyor. Diyecek ki bakın sizin ülkelerinizde e, üst derece mahkemelerinin kararları veya mahkeme kararlarına herkes uymak zorunda. Ben de uymak zorundayım. Bu bir mahkeme kararıdır. O yüzden ben de buna uyuyorum. Burada e, siyasi iktidar e, bu Ayasofya'nın açılmasının nimetlerinden, siyasi getirilerinden yararlanmak istiyor. Ancak sorumluluğu tamamen Danıştay'ın, yargının üzerine atarak bütün dünyaya diyecek ki ben e, bu karara birey, şey, kurumsal olarak itiraz ettim. Ancak yargı kararı da sizin ülkenizde olduğu gibi benim ülkemde de bağlayıcı olduğu için ben bu kararı uymak zorundayım deyip şekli itirazlarını yapıp Danıştay e, Dava İdareler Kurulu'na bunu onaylatmak istiyor. Buradaki hedef bu.
Peki Danıştay İdareler Kurulu'nun bunu onaylaması ne anlama gelecek?
E, bütün bir defa bu karar temyizi e, itiraza kabil bir karar e, ve kesinleşmemiş bir karar olacak en nihayetinde Danıştay onuncu Dairesi'nin kararı olduğu zaman ve dört beş hakimin vermiş olduğu bir karar olacak. Ancak e, Daireler Kurulu'nun vermiş olduğu karar tüm Danıştay dairelerini bağlar e, ve itiraza kabil bir karar, karar olmaktan da çıkacak. E, yani bunu e, kesin bir karar haline dönüştürmek istiyorlar. Buradaki e, birinci hedefleri bu.
Peki bunun dışında dikkatimi çeken bir aşaması vardı bu süreçte. E, bu Danıştay bu mesele e, karar aşamasındayken Cumhurbaşkanlığı avukatı e, konuyla ilgili bir itirazı vardı Danıştay'a. Demişti ki Cumhurbaşkanlığı avukatı, ismini de buradan ifade edeyim, Zeynep Gökçe Zengin. Bu konunun Danıştay kararının yapılması gerek yok. Biz bunu Cumhurbaşkanlığı kararıyla yapmak noktasında itirazı vardı. Peki bunu nasıl değerlendiriyorsun? Yani baştan itibaren Cumhurbaşkanlığı Danıştay'ın böyle bir karar vermesini istemiyor tarzı bir yaklaşımı vardı.
Evet. Şimdi bu e, normalde kurumsal olarak bu itirazları yapmak zorundalar. Çünkü siyasi yük, e, sorumluluğu üzerlerine almak istemiyorlar. E, ve burada e, eğer e, sizin e, e, şeyin baş, e, oradaki avukatın e, dediği gibi Bakanlar Kurulu kararıyla veya Cumhurbaşkanlığı'nın kararnamesiyle bu işi yapsalardı tüm siyasi sorumluluk ve hukuki sorumluluk Cumhurbaşkanlığına ait olacaktı. Cumhurbaşkanlığına ait olacaktı. Bu sorumluluğu e, yargıya veriyorlar. Bir de e, Erkan Bey, ben bunun aslında prototip bir dava olduğunu düşünüyorum.
Ne demek?
Buradaki e, bu dava esasında şimdi birincisi şuna dikkat etmemiz lazım. Danıştay, Danıştay onuncu Dairesi'nin başkanı e, Yılmaz Akçil. E, Yılmaz Akçil kim?
Yani
Yılmaz Akçil kim? E, da, yargıda şu anda e, şeyin e, siyasi iktidarın tetikçiliğini yapan, siyasi iktidarın verdiği görevleri tartışmasız yerine getiren, e, kendilerini de Hak Yol grubu olarak adlandıran, e, yollarının hak mı değil mi onu bilemiyorum, isimlerini öyle nitelendiren bir grup, e, bu e, gruba dahil olan bir hakimlerden biri Yılmaz Akçil. Bu onuncu dairenin başkanı e, ve buraya e, kendisi e, özel bir misyonla atandı zaten. Çünkü Bakanlar Kurulu kararları, e, sonra da Cumhurbaşkanlığı kararnameleri e, Danıştay onuncu Dairesi'nde görülecek. Ve burada da buranın başkanı da işte kendilerine hak yol olarak e, gruplandıran, e, isimlendiren bir gruba ait. Şimdi bunun kardeşi Mustafa Akçil. Mustafa Akçil kim? İpek Koza grubuna kayyum olarak atanan kişilerden biri. E, esasında e, bu e, motivasyonları e, siyasi iktidarın vermiş olduğu görevleri eksiksiz yerine getiren bir ailenin fertlerinden biri. Bir tanesi Koza İpek grubunda bütün hukuksuzluklara imza atıyor. Diğeri de Danıştay onuncu Dairesi'nde işte siyasi iktidarın emir ve talimatlarını e, tartışmasız yerine getiren grubun bir tane üyelerinden biri. E, bu e, Hakyol grubuna ben özellikle bir dikkat çekmek istiyorum. Hiçbiri birbirinden bağımsız değil. İstanbul seçimlerinde e, Yüksek Seçim Kurulu, e, İstanbul seçimlerinde Yüksek Seçim Kurulu e, üyesi olan Zeki Yiğit vardı. Şu anda Danıştay Başkanı oldu biliyorsunuz. Ve bu İstanbul seçimlerinin iptali yönünde yine bu Hakyol e, olarak kendilerini isimlendiren e, dini motivasyonlu grubun e, en önemli üyelerinden biri. Hatta kendileri e, böyle o grubun liderlerinden biri olarak kabul edilir. Ve bu İstanbul seçimlerini siyasi iktidar iptal et dediği zaman hiç şüphesiz bunu iptal ettiler. E, hukuksuzca.
yani bütün bunları neden anlatıyorsunuz? Konuyu ne, nasıl anlamlandırıyor bu konu?
Bunu şundan anla, adlandırıyorum. Bu Danış, Ayasofya'nın e, pro, e, bu onuncu Danıştay onuncu Dairesi'nin kararı aslında bir öncül karar, bir prototip karar.
Ne gibi?
Bunun arkasında gelecek karar İş Bankası e, İş Bankası'ndaki yüzde yirmi sekiz C H P'nin hisselerinin Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle hazineye devri yatıyor. E, ve bunu bazıları diyor ki, C H P'lilerin bazıları açıklama yaptı. Dedi ki Danıştay onuncu Dairesi'nin İş Bankası kararı, şey, e, Ayasofya kararı aslında İş Bankası kararına da emsal olur. Çünkü burada Fatih Sultan Mehmet'in vasiyeti nasıl vasiyetine uygun hareket edilmişse ve bu vasiyeti gereği cami olması gerektiği yönde karar verilmişse, e, Atatürk'ün de e, vasiyeti var.
Hı hı. Hı hı.
beş Eylül bin dokuz yüz otuz sekiz tarihli vasiyeti gereği e, C H P hissesi var yüzde yirmi sekiz İş Bankası'nda. Bu vasiyet gereği de e, Danıştay onuncu Dairesi bu yönde karar verecektir diyor. Yanılıyorlar.
Yani bir taraftan Fatih Sultan Mehmet'in e, vasiyeti değiştirilemiyor ise o zaman Atatürk'ün vasiyeti de değiştirilemez yaklaşımı mantıksal anlamda doğru değil mi?
Mantıksal açıdan da doğru, hukuki açıdan da doğru. Ama siyasi motivasyonu olan, dini motivasyonu olan, siyasi iktidarın emir ve talimatlarıyla hareket eden e, Danıştay onuncu Dairesi'nin başkanı ve üyeleri e, göreceksiniz. Bu programı e, yayınladığınızda ben tekrarla söyleyeceğim. E, bir tarihe kayıt olarak düşüyorum. E, Cumhurbaşkanlığı kararname ile e, C H P'nin hisselerini, yüzde yirmi sekizlik hissesini e, hazineye devredecek. Ve bu e, Cumhurbaşkanlığı kararnamesini C H P e, Danıştay'a götürmek zorunda. Çünkü Danıştay onuncu Dairesi bakmaya yetkili. Ve Danıştay onuncu Dairesi hukuki bir kılıf uydurarak bu içtihatından vazgeçerek diyecek ki Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle halkın işte e, o dönemin şartları içerisinde Atatürk'ün e, Cebi Hümayun dedikleri, Cebi Hümayun diye açıklama yaptılar biliyorsunuz. E, şahsi harcamaları için bir tasarrufta bulunmuştu. Bu zaten milletin de, milletin malını da hazineye devredilerek aslında burada usul ve yasaya bir aykırı, vasiyetin ruhuna aykırı bir durum olmadığı için bu kararname doğrudur deyip e, C H P'nin davası reddedilecek. Bu Ayasofya'nın e, ibadete açılmasıyla ilgili Danıştay onuncu Dairesi'ndeki karar C H P'nin yüzde yirmi sekizlik İş Bankası hisselerine el koymanın öncül bir kararıdır. Bunu açık ve net bir şekilde bir hukukçu olarak ifade ediyorum.
O zaman peki Danıştay bu kararından sonra çelişmeyecek mi Ayasofya kararından sonra? Ayasofya kararından sonra İş Bankası kararı geldiğinde?
Bunların hukuki omurga gibi, hukuki ilkeler gibi bir değeri yok. Buradaki siyasi iktidarın tamamen e, emir ve talimatları altına girmiş bir yargıdan bahsediyoruz ve sizin dediğiniz kaygılar ancak bir hukukçularda olur. Eğer Danıştay ve Yargıtay ve Anayasa Mahkemesi'nin hukuk gibi bir kaygısı, hukuk ilkeleri gibi bir kaygısı olsaydı on beş Temmuz iki bin on altıdan sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ile uyumlu veya on beş Temmuz iki bin on altıdan önce ki yerleşik içtihatların tamamını değiştirerek altı yüz otuz bin kişi hakkında e, hukuksuz kararlara imza atmazlardı. O hukuksuz kararlara imza atan hakim ve savcılar göreceksiniz Danıştay onuncu Dairesi olarak Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle e, C H P'nin İş Bankası hisselerine el koyma e, kararnamesini Danıştay onuncu Dairesi e, o açılan davayı reddederek Cumhurbaşkanlığı kararnamesine yol verecektir.
Peki ama burada şimdi Ayasofya kararında Danıştay Genel Kurulu bu meseleyi onaylaması söz konusu. Buraya doğru götürüyor Erdoğan bu konuyu.
Evet.
Tamam. Peki bu soru böyle olduğu zaman İş Bankası hisseleriyle alakalı davada da Danıştay Genel Kurulu'nun vermiş olduğu karardan geriye dönmesi daha zor olmayacak mı o zaman?
Hayır, hiç zor olmayacak. Bu hakimlerin böyle bir kaygıları yok. E, göreceksiniz e, bu Danıştay onuncu Dairesi e, böyle bir kararnameye, Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin iptali yönünde açılan davayı reddettiği zaman İdari Davalar Dairesi de bu e, kararı onayacaktır. Böyle bir e, şu anda C H P yanlış bir stratejiyle gidiyor. E, bu e, kararın kendilerine emsal olduğunu düşünüyor. Hayır, bu Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle önümüzdeki aylarda göreceksiniz böyle bir kararname çıkacak ve C H P'nin hisselerine el koyacak.
Evet.
Çünkü siyasi iktidarın parası bitti. İş Bankası'na el koymak zorunda. İş Bankası'na el koymak için de C H P'nin yüzde yirmi sekiz hissesine el koymak hazine yoluyla, hazine eliyle el koyacak ve daha sonra da C H P'nin içini boşaltmak zorunda. Para lazım. Bu kadar basit bu iş aslında.
Evet. Peki programın sonuna geldik. Toparlarsak Ayasofya konusunda Cumhurbaşkanlığı itiraz etti. Danıştay Genel Kurulu'na bu meseleyi temyize götürdü. Diyorsunuz ki bu konudaki temyiz onay ile birlikte perçinlenecek bu konu. Daha sağlam hale gelecek. Peki bu karardan sonra bunun dönüşü yok mudur? Dönüşü olmayan bir hukuki süreç mi olmuş olacak Ayasofya açısından?
Her kararın dönüşü olabilir. E, o Anayasa Mahkemesi'ne götürülür, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürülür ama fiili imkansızlık denilerek e, bu işin e, bu siyasi iklim devam ettiği sürece bunun değişebileceğini zannetmiyorum. Buradaki mesele şu. Esasında siyasal İslamcı bir parti A K P'nin e, bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz elli arasında bir hesaplaşma içerisinde bu işleri yapıyor ve motivasyonları bu. Danıştay onuncu Dairesi Başkanı Yılmaz Akçil'in E, motivasyonu da bu zaten. Ve buradaki hak yolu olarak kendilerini isimlendiren e, siyasi iktidarın tetikçisi haline gelmiş hakim ve savcıların da motivasyonu bu yönde. O yüzden bu kararlar maalesef bu siyasi iklim devam ettiği sürece e, bu tip e, siyasi kararların yargı eliyle oluşturulma süreçlerine hep beraber tanık olacağız.
Evet, peki programın da böylelikle sonuna gelmiş olduk. Avukat Murat Akkoç, çok teşekkür ediyoruz bu bilgileri bizlerle paylaştığınız için.